Türkiye'de bu ay başlıyor. Merhabalar efendim, 106.5 Radyo Ülkü'desiniz. Ben Serkan Tultak ve işte Ocak ayını geride bırakıyoruz. Ocak ayındaki önemli gelişmeleri aktaracağız. Bugün 31 Ocak 2009. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze'de acil ve kalıcı ateşkes sağlanması çağrısında bulunan karar tasarısını kabul etti. Uludağ'da kaybolduktan sonra donmak üzereyken bulunarak hastaneye götürülmek istenen üniversite öğrencisi Ümit Özgen yolda hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı Toptan ve Başbakan Erdoğan, Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılınç'ın da yer aldığı yasama, yürütme ve yargı organlarının başkanlarıyla Dışişleri konutundaki yemekli toplantıda bir araya geldi. Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı Zigana Dağı'nda günübirlik yürüyüşe çıkan 17 kişilik grubun üzerine çığ düşmesi sonucu 10 kişi hayatını kaybetti, 7 kişi kurtarıldı. Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz, enflasyonun %70 olasılıkla 2009 yılı sonunda orta noktası %6.8 olmak üzere %5.4 ila %8.2 aralığında gerçekleşmesinin beklendiğini bildirdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Suudi Arabistan'da idamla yargılanan ancak daha sonra cezası affedilen ve Türkiye'ye gelen berber Sabri Boğday'ı kabul etti. Başbakan Erdoğan, Dünya Ekonomik Forumu toplantısı kapsamında düzenlenen Gazze konulu oturumda yaptığı One Minute çıkışı ve İsrail Cumhurbaşkanı Perez'e katliamları hatırlatmasının ardından İstanbul'a hareket eden Erdoğan'ı karşılamak üzere çok sayıda vatandaş Atatürk Havalimanı'na akın etti. Irak halkı yoğun güvenlik önlemleri altında 14 vilayette vali ve il meclisi üyelerini belirlemek üzere sandık başına gitti.